Güzel. Draven. Oo, oğlum bu ne lan? 550 seviye kaç oluyor amına koyayım?
Şunu botu patlatayım da görsün.
5 milyon ha. Vay arkadaş. Sonra TR birincisi var diyor lan. Oğlum sonra TR birincisiymiş lan.
Bana ne amına koyayım?
TR birincisi Sona'ya karşı oynuyoruz. Minecraft kostümüyle şöyle görüyorsunuz Minecraft Draven. Fenasal bir kostüm. Güzel yani yapılışı. Güzelce şöyle farmları dövüyoruz. Fenasal. Arada da adama dürtmeye çalışıyoruz. Zınk kafasına kafasına. Arabayı aldı değil mi? Güzel. Arabayı aldığını görmedim de dur bakayım.
Nice.
Oldu işte. Ölmez ki bu. Aa! Güzel. Ben de 2'de 2 aldım da rakip de 2'ledi ya. Güzel.
Lan totem var kanka. Yani.
Tamam.
Ölmüşsün ya.
Güzel. Güzel. Yat oğlum aşağı. Yat.
Oğlum sakin ol lan.
Leo zaten eşek. Aha dur lan bakayım. Arabayı da kesti.
Kaç ya. Dur dur dur, gelecek gelecek.
Gelecek gelecek. Salaklar onlar yerler. Bak Leon'a biraz geri çık oğlum. Gelsin. Lan oğlum erken girdin lan. <laughs> Ne yap?
<laughs> Öldü mü o?
Yok.
<laughs> Leo.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oy! Bas lan buna da.
Seni keser bak öyle gidersen.
<laughs> Oğlum minyon kesiyordu beni. Eee!
Ha, kimi keseceğim şimdi?
<laughs> Güzel. Bakalım.
Hmm.
Oğlum o nasıl oluyor?
Öldüm. Abi E'yi kaçırıyor, ultiyi kaçırıyor.
Ben size geliyorum da dur bakalım.
Bu alamet açtı bu.
Buraya gelip bir jet alabilirsin. Ölme lan, ölme lan.
Oğlum bu ne amına koyayım, ne vurdu lan?
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Ben neredeyim görmüyor musun oğlum? Ben nasıl geleyim ADC'yim?
Ya of, aman ya. Hocam onun o şimdi yukarıda, ben gideceğim aşağıya abi. Let's go.
Öldüm.
Aşağıdan.
Yeter yeter.
Şaka.
Güzel. Çok güzel. Bamcım! Haydi bakalım. Draven Ligi'ne hoş geldiniz.
Öyle abi ya. Patlat ki.
Oğlum bu ne yapıyor? Amına. Draven Ligi'ne hoş geldiniz. Hepsi bizde oldu.
Hepsi sende mi?
Oo, Rek'Sai.
Ben sola gidiyorum.
Güzel. Evet, teleporta gerek yoktu oğlum. Ne yapıyorsunuz lan takım? Çıldırdınız ha iyice. Dur bakalım. Oğlum neyi alıyor bu? Abi ulti ben tuttu.
Geri dönder bana onları. Çok güzelsin lan.
Tamam güzel.
Dönder. Vallahi şeyde çıkabilirim. Şey çıkıyorum ya. Üçlü kuvvet çıkıyorum. Ne diyorsun?
Bizdelermiş. Leona şeyine girdim ha. Gene bak ya şu.
Ağlama hadi oyna.
Bir tık erken attım demek ki. Baron alalım gençler. <laughs> Vay vay.
Böyle Rek'Sai gibi şampiyonun ya. Atlıyor atlıyor çakıyor gidiyor ya.
Abi geldiler abi.
Bu hızlandırmacı var lan bunun. Ananızın. Gene buradalar ya. İşte bizim takım olsa siz de üçünüz şey yapardınız. Baronu alırdınız da yok abi, takım diğerleri yok. Hadi oğlum koş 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 koş. Şampiyon koş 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 koş.
Hadi.
Yat oğlum.
<laughs>
Oğlum atlayamam ben ADC'yim dur.
Abi. Abi oyunu verebilir miyim?
Abicim. İleriye bekle. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Bak adamlar buradayken ben C1'im, inhi açayım.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Var. Sen ölme öl. Yani şu oyunu Ayşe gene gitmiş verdim ben.